Bak güzel bir soru. İnsan aşık olduğu dünyada vurulduğu bir genç kız için Canan parantez içinde çok uğraşmış fakat fakir olduğu için kızı Canan'ı ona vermediler. Eğer o aşık sabrederse, aşkını gizli tutarsa Allah ona parantez içinde Ahmet'e onu verirler mi? O her gün için onu Canan'ı bir türlü kafamdan gönlümden çıkaramıyorum. Üstadım ne olacak bizim halimiz hala bekar. Aslında bunun üzerinden başka bir şey söyleyecektim. Bir kimse sevgide hakikate ulaşırsa onun için sevdiğine ulaşmama kaygısı yoktur. Sevgisinden şüphe edenler sevdiğine ulaşamayacaklarına inanırlar. Eğer sevgisinden şüphesi yok ise o kimse sevdiğine ulaşacağına şu duvarı görüp inandığı gibi görüp inanır. Çünkü hakiki manada, hakikat noktasında seven kimsenin gözünden sevdiği hiç eksik olmaz. O yüzden Hazreti Mevlana Mesnevisinde der ki, gerçek seven Yemen'de de olsa canımızdadır der. Ama bir kimse sevmediyse yanımızda da dursa Yemen'dedir der. O yüzden ben sevgi noktasında bir kimsenin hakiki manada, hakikat noktasında gerçekten her şeyini feda ederekten severse sevdiğine kavuşacağına inananlardan. Ve kavuşamıyorsa o kimsenin kendi sevgi eksikliğindendir. Ona sebep çoktur orta yerde. Ona engel çoktur orta yerde. Onun için o kadar çok sebep, o kadar çok engel, o kadar çok hain, o kadar çok düşman, onun için o kadar çok ayağına çelme takan, boynuna ip takan, onun için o kadar çok engelleyen vardır ki, bahanesi çoktur. Aynı şey sufiler için de geçerlidir. Onun üstadına ulaşması için o kadar çok engel var ki, onun derse gelmesi için onun önünde o kadar çok engel var ki, anası kızıyor, babası kızıyor, kocası kızıyor, karısı kızıyor, çocuğu kızıyor, dedesi kızıyor, nenesi kızıyor, patronu kızıyor.
Hava kıştı, yağmurdu, kardı, soğuktu, çok sıcaktı. Aşırı derece burası stres oluyordu. Adamın işi vardı, gücü vardı, gece vardiyası vardı. Her şey vardı. Tabii başkası, onun hiçbir şeyi yok ya. O geliyor saflardan. Gerçek sevenin önünde engel yoktur. Neyi severse sevsin o kimse. Bakın neyi severse sevsin. Ağacı sevse ağaç yürür gelir ona. Kışın ortasında gülü sevse gül domurcuk açar. Gül tomurcuk açar kışın ortasında. Kışın ortasında üzümü sevse bağ üzüm verir. Olgunlaşmış vaziyette. İnanmam ben. Benim inandığım felsefe olarak bir tek bir şey vardır. Bu manada. Sevmek, sevmek, sevmek. Geri kalan boş laftır hep. Yok çok sevdim vermedi, çok istedim, çok sevdim vermediler de sen fakirsin dediler. Laf. İşin arabesk edebiyatı. Allah da kendisini seven kuluna diyor ki ben de onu severim. Allah kendisini seven kuluna diyor ki ben de onu severim. Ben onu sevdim mi gören gözü, duyan kulağı, söyleyen dili, tutan eli, yürüyen ayağı olur. Bir kimse bir şeyi öylesine sevecek ki ona ulaşmasın. Mümkün değil. Mecnun öylesine sevdi ki Leyla tıpış tıpış ayağına geldi. Züleyha öylesine sevdi ki Yusuf tıpış tıpış ayağına geldi. Ferhat öylesine sevdi ki dağları aştı geldi. Ulaştı Şirin'ine. Ulaştı. Sahabe öylesine sevdi ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ki kişi sevdiğiyledir. Öylesine sevdi, dedi ki kişi sevdiğiyledir. Demek ki bir kimse severse sevdiğiyledir. Aşık maşukuyladır, başka bir şeyle değildir.
Hazreti Mevlana o yüzden der. Aşık arayacaksan maşukunun sokağında ara. Sevgilisinin sokağında ara. Aşığın başka bir yerde yeri yoktur. O zaman kavuşamamak, ulaşamamak, buluşamamak, halleşememek bizim kendi eksikliğimizdir. Sevemeyişimizdendir. Sevginin hakikatine eremeyişimizdendir. Sevgiye gerçek değeri veremeyişimizdendir. Sevgiliye gerçek değeri veremeyişimizdendir. Sevgiye değer vermek farklı bir şeydir. Sevgiliye değer vermek farklı bir şeydir. Eğer bir kimse sevgiye değer veriyorsa sevgiliye değer verir. Sevgiye değer vermiyorsa o kimse sevgiliye de değer veremez. O zaman önce sevgiye değer vermek gerek. Sevgiye değer veremiyorsak, o sevda kuşunu dalımızdan uçurduysak, o sevda kuşunu yüreğimizden ürküttüysek, o sevda kuşunu kovduysak, kendi nefsimizden, kendi sözümüzden, kendi hamlığımızdan, kendi yanlışlığımızdan, kendi eksikliğimizden sakın başkalarına bahane bulmayalım. Sakın maşukumuza bahane bulmayalım. Sakın sevdiğimize bahane bulmayalım. Sakın! Bu sahte aşıklıktır, sevdiğine bahane bulmak. Bu orta yerde sebepleri sıralamak, orta yerdeki o işte sevdiğine ulaşamama engellerini sıralamak sahte aşıklıktır. Aşıkların sahtesi olur mu? Her şeyin sahtesi olduğu gibi onun da sahtesi olur. Allah bizi onlardan ve öyle olmaktan uzak eylesin. O yüzden sevmek öyle her zaman söylediğim şeyi söyleyeceğim. Küçük insanların işi değil. Sevmek büyük insanların işidir. Gönül vermek, koşmak, yürümek büyük insanların işidir. O sevgisi uğruna bir şeyler feda etmek büyük insanların işidir. Küçük insanların işi değildir. Vefalı olmak, istikametli olmak, istikrarlı olmak, sımsıkı tutunmak büyük insanların işidir. Ben Cenab-ı Hak der ya, Ali İmran suresinde Allah'ın ipine sımsıkı yapışın. Bu sevenin halidir. Seven, sevdiğine giden sebeplere sımsıkı yapışır. Bu işin başlangıcıdır aslında.
Sevmenin avamıdır. Sufinin avamıdır. Aşığın avamıdır. Aşığın avamı Allah'ın ipine sımsıkı yapışır. Allah'a değil bakın. Allah'ın ipine. Allah'ın ipi zahiri manada Kur'an ve sünnettir. Bu kimse Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışır, aşıklığa başlıyor. Bu kimse yola giriyor. Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, Kur'an ve sünnet. Bu hem avama hem de avamın üstü hasadır bu hitap. O kimse Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışaraktan sebepler çünkü. Sebep bu. İlk sebep, Kur'an Allah'a ulaştıran sebep. Peygamberler Allah'a ulaştıran sebep. Veliler Allah'a ulaştıran sebep. Tarikatlar Allah'a ulaştıran sebep. Ehli tasavvufun kuruluş bu toplantılar, zikirler Allah'a ulaştıran sebep. Sebebe sımsıkı tutunma. Bu avamla hasın işidir. Onlar sımsıkı tutarlar. Ve arkasından ayet-i kerime gelir. Allah'tan hakkıyla korkarlarsa diyor. Allah'tan hakkıyla korkun ve Müslüman olarak ölün. Ve bunlar ikinci sınıf, işte o has dedikleri. Allah'tan hakkıyla korkup Müslüman olarak ölürler. Ayet-i kerimenin başlangıcında ne var? Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ondan sonra ayet-i kerimede diyor ki siz Allah'tan hakkıyla korkaraktan Müslüman olarak ölün. Bunlar kimler? Nefs-i mutmainneye ermiş olanlar. Bunlar nefs-i mutmainneye ermiş olanlar, Allah'tan hakkıyla korkup Müslüman olarak ölecek olanlar. Bunlar cennetteki makamlarını görerek ölecekler. O kimse Kur'an ve sünnete sımsıkı yapıştı, şeriat dairesine girdi. Avam, sevmeye yeni yeni alışıyor. Aşıklığa yeni yeni alışıyor. O kapıya girdi, o yola girdi. Sevdiğinin çizgilerine tabi oluyor. Sevdiğinin çizgilerine tabi ol. Sevdiğinin yörüngesinde gitmek, sevdiğinin çizgilerine tabi olmak.
Onun açtığı yolda yürümek, onun dediklerini yerine getirmek, onun söylemlerini yerine getirmek. Bu Müslüman için Kur'an ve sünnet ve haddi aşma, Kur'an ve sünnetin dışına çıkma, haramı işleme, haddi aşma, Allah'ın sınırlarına riayet et, haddi aşma, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin sünnetlerine uy, haddi aşma. İkinci haline Allah'tan hakkıyla korkmak. Bu hasların işi. Bu hasların işi. Onlar Allah'tan hakkıyla korkarlar. Asla Kur'an'dan taviz vermezler. Asla sünnetten taviz vermezler. Asla yolun adabından ve erkanından taviz vermezler. Asla sevdiklerinin yolundan taviz vermezler. Turuk-i Aliye'nin adab ve erkanına riayet ederler. Hasların işi. Allah'tan hakkıyla korktukları için Müslüman olarak ölürler. Burada ben bu ayet-i kerimelerin sıralamasına tasavvufi yönden yaklaşıyorum. Öbürkü ardından gelen ayet-i kerimede diyor ki, yanılmaktan Allah'a sığınırım inşallah karıştırmıyorum. Ardından ayet-i kerimede der ki, topluca Allah'ın dinine sarılın. Bakın burada Allah'ın ipi yoktur. Topluca Allah'ın dini vardır. Artık onlar topluca dedikleri o hasların işidir. Velilerin işi. Onlar Allah'ın dinine tabidirler. Onlar Allah'tan alırlar, Allah'tan verirler. İşte o hadis-i kutsi tecelli eder. Konuşan dili olurum, söyleyen dili oldu, gören gözü oldu, tutan eli oldu, yürüyen ayağı oldu. Allah'ın dinine sarıldı. Artık o Allah'ın dinine erdi. Allah'ın dinine erdi. O hasül haslardan oldu. O velilerden oldu. O Allah'ın dinine tabi. O Allah'ın dinine sımsıkı sarıldı. O kalbe ilham gelenlerden oldu. Ondan sonra ayet-i kerimede der ki, içinizden bir grup kavim, bir grup insanlar tebliğ etsinler, anlatsınlar. Onlar mürşid-i kamillerden oldu. Hasül hasın mürşid-i kamiller oldu. Onlar nasihat edecek. Onlar insanlara doğru yolu gösterecek. Onlar insanlara hakikati anlatacak.
Onlar insanlara o aldıkları temiz Kur'an ve sünnet bilgisini, temiz Kur'an ve sünnet hakikatini insanlara tebliğ edip anlatacaklar. Doğru yolu gösterecekler. Onlara Allah'ın hükmünü, Allah'ın kitabını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin edebini, ahlakını, halini insanlara anlatacaklar. İnsanlara tebliğ edecekler. Kıymetli kardeşler, o yüzden bir kimse yolun başlangıcında, sevmenin başlangıcında uyacak olduğu şey Kur'an ve sünnete tabi olmaktır. Buradaki aşıklıktan kastım Allah'a aşıklıktır. Buradaki aşıklıktan kastım hakikat noktasında ilahi aşktır. Ama ilahi aşk olmasa dahi eğer bir kimseyi seviyorsa o kimse yine sevdiğinin üzerinde giderken izleyecek olduğu yol budur. Sevdiğinin yolunu, sevdiğinin izini takip etmek, onun sınırını aşmamak, onun sınırını gözetmek, onun sınırında durmak, onun sınırında hareket etmek. Bu sevmenin başlangıcıdır. Aşıklığın başlangıcıdır. O yüzden eğer bir kimse her neyi seviyorsa, ister bu dünyevi olsun, ister uhrevi olsun, her neyi seviyorsa, sevmenin kurallarını yerine getirirse, sevmenin izini takip ederse, sevmenin haliyle hallenirse, o sevdiğine kavuşacaktır. O sevdiğine kavuşacaktır. Kavuşamamış, kendi eksikliğindendir. Bulamamış, kendi eksikliğindendir. Yürüyememiş, kendi eksikliğindendir. Biz bir üstada bağlandık, ondan sonra bağlanamadık. Ha iyi, çok güzel, üstad kalmadı. Biz bir işte o ne zikirler yapardık, ne korktururduk. Şimdi üstadımız vefat etti. Bekliyoruz canım, sahibimiz gelir bizim. Olur beklesen. Bir de onlar böyle ağır derviş modlarındadır. Baba modlarında böyle onlar bekliyorlar. Onlar zamanın kutbunu bekliyor. Onlar gelecek, ilahi bir yer onları alıp götürecek. Onlar baba derviş çünkü. Ve o öylesine seven ki oturuyor o oturduğu yerde. Ağır taş yerine yakıştırmış. Öylesine. Bu bir kibirlilik, Allah muhafaza eylesin. Bu bir körlük, Allah muhafaza eylesin. Yoksa başka bir şey değil. O yüzden eğer seviyorsa bir kimse, sevdiğine ulaşmak istiyorsa, sevdiğine kavuşmak istiyorsa, Allah diyor ki yolumuzda mücadele edenlere yollarımızı açarız.
Sen sevdiysen Allah senin yolunu açacak. Allah senin yolunu açacak. Sevdiysen, eğer Allah'ı sevdiysen Allah kendisine gelen yolu seve seve açacak zaten. Kendisinden başkasını seviyorsun. Allah sana o yolu da açacak. Neden? Diyecek ki kulum sen onu sevdin, ona doğru yola. Hani meşhur kıssa var ya, derviş demiş ya efendim ben Ayşe'yi çok seviyorum. Olur oğlum demiş, gir itikafa çileye. Girmiş, ne çekeceğim üstadım? Ya Ayşe oğlum demiş. Derviş başlamış ya Ayşe demeye. Sabah namazı olmuş, Ayşe kapıda. Kapıyı çalıyor. Hücre kapısının önünde. Bir açıyor ki hücrenin kapısını, Ayşe karşısında dervişin. Hemen bak üstadı da geliyor. Evladım Ayşe'yi istedin, Ayşe geldi. Ayşe'yi istedin, Ayşe geldi. Derviş diyor ki efendim ben Allah'ı istiyorum. Gir oğlum içeri, devam et diyor. Ne çekeceğim efendim? Ya Allah oğlum. Kişi sevdiğini zikreder. Başka hiçbir şey değil.